Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan Hocanız. Bugünkü dersimizde sizlerle beraber silindirlerin yapısını işleyeceğiz. E, silindirler nasıl çalışır? Bunun hakkında bilgi vereceğim. Ve e, bununla ilgili de belli başlı birkaç tane de uygulama yapacağız. Hadi gelin başlayalım. Pnömatik silindirler basınçlı hava enerjisini mekanik enerjiye çeviren elemanlardır arkadaşlar. Silindirlerle doğrusal itme veya çekme veya açısal hareketler elde edilebilir. Yüklerin kaldırılması, taşınması, itilmesi ve benzeri işlerde kullanılır. Arkadaşlar belli başlı e, silindirler var. Ben burada size hepsini detaylı bir şekilde anlatmayacağım. E, bu silindirlerin yapılarını siz e, dokümanlardan e, bulup e, çalışmanız gerekmekte. Çünkü bayağı bir çeşit e, silindir mevcut. İşinizde hangisini kullanacaksanız özelliğine göre silindirinizi seçip ona göre de e, işleminizi gerçekleştireceksiniz. Ben burada en çok kullanılan silindirlerden e, bahsedeceğim. Mesela tek etkili silindir bahsedeceğim. E, çift etkili silindiri anlatacağım. Bir de bunlarla alakalı birkaç bilgi verebilirim. Daha sonra arkadaşlar e, detaylı olarak da kullanım yerine göre silindir çeşitleri burada mevcut. Tek tek e, onları siz işinize hangisi yararsa bakarsınız. Ben burada e, belli başlı dediğim gibi tek etkili, çift etkili yapısını anlatacağım. Ondan sonra geçeceğim arkadaşlar. E, Fluidsim'de de uygulama yapıp size nasıl yapıldığını göstereceğim. O zaman başlayalım. Tek etkili silindirler. Tek yönde iş yapabilen silindirlerdir. Pistonun bir yöndeki hareketi basınçlı hava ile yap- yapılırken diğer yöndeki hareketi yay kuvveti, yani pistonun kendi ağırlığı veya dış kuvvetlere gerçekleştirir. Arkadaşlar yani şundan bahsediyor. Tek bir yerden e, impulse, yani bir tane tek bir yerden giriş verilecek, sinyal verilecek. Ondan sonra havayı kesince otomatik olarak oradaki yaydan e, geri bir şekilde e, eski ilk konumuna geri getirecek silindiri. Bunu anlatıyor. Numaralı kısımlarda da arkadaşlar malzemeleri tek tek yazmış burada. Mesela bir numaralı yer piston kolu. iki e, pistonun direkt kendisi. üç ön kapak. dört arka kapak şurası. beş yay dediğimiz e, yani sistemin geri gelmesini, başlangıç konumuna gömmesini sağlayan e, elemanımız. altı dayama sistemi şurada. yedi silindir gövde. sekiz manyetik halka. dokuz hava bağlantı kanalı şurada.
on filtreli boşaltma kanalı. O da şurada arkadaşlar. Ve on bir de toz contası. Yani bu aslında şunlar arkadaşlar. Şu ikisi biraz daha temiz hava. Yani pnömatik sistemlerin en büyük dezavantajlarından biri de arkadaşlar. İçerisindeki havanın e, filtreden geçmesi gerekmesi arkadaşlar. Çünkü pis hava geldiği zaman e, çalışan elemanın performansını düşürür e, ve kullanım ömrünü azaltır. <clears throat> Şimdi gelelim arkadaşlar çift etkili silindire. Biraz da tekrar amaçlı şöyle yapalım. Tek etkili silindir e, neydi? Tek bir yerden e, hava sinyali gelecek, hava gelecek ve pistonu ileri götürecekti. Ondan sonra yaylı, yay sayesinde eski konumuna geri gelecekti. Çift etkili silindirlerde durum biraz daha farklı arkadaşlar. Her iki yönde de basınçlı hava etkisiyle iş yapabilen silindirlerdir. Bu yani yani e, pistonun her iki yüzeyine de basınçlı hava etkisi vardır. Stroke boyu uzundur. Yani bayağı bir e, güç, momentum uygulayabilme şeyi vardır diyor. Basınçlı havanın piston yüzeylerine etki ettiği alanlar farklı olduğundan ileri hareketi ile geri hareketi arasında hız ve kuvvet farklıdır. Dışarı yönde ürettiği kuvvet fazla, e, hız daha azdır. Arkadaşlar burada da e, yine aynı şekilde numaralandırılmış e, bir sistem, yani şu grafikte hepsinin numaralandırılmış var malzemelerin. Ona bakalım neymiş. bir piston kolu, iki şurada arkadaşlar direkt piston, üç ön kapak, dört arka kapak, beş sızdırmazlık contası, altı hava bağlantı kanalları şurada, yedi silindirin gövdesi, sekiz manyetik halka, dokuz toz keçesi, on sızdırmazlık contası. Arkadaşlar burada anlatacaklarım bu kadar. Ee, yani bilgi verebileceğim teori olarak anlatacaklarım bu kadar. Uygulamalarda daha detaylı bir şekilde anlayacaksınız. Ee, o yüzden biz uygulamalara geçelim. Uygulamayı da şuradan yapalım arkadaşlar. Ee, mesela geçen derste biz bunu yapmıştık ama yine de e, yapalım. İlk önce tek etkili silindirin kumandasını yapalım. Şurada açalım arkadaşlar. Şuradan da bir metin ekleyelim. Arkadaşlar burada da belli başlı e, ilk, ilk videomda anlatmıştım. Buradan logo ekleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda text metin de ekleyebiliyorsunuz. Mesela buna da gelelim, buradan yazalım. Tek etkili silindirin kumanda şeması. Şuradan fontu tıklayınca Tamam diyoruz. Tabii arkadaşlar Türkçe karakter kullandığım için olmadı. İ'leri I yapıyoruz. Şimdi gelelim arkadaşlar. <clears throat> Şuradan bir <clears throat> kompresör ekleyelim. Çok pardon. Kompresör ekledik. Ee, ondan sonra gelelim. Bir tane tek etkili silindir ekleyelim şuradan. Şuradan biraz yakınlaştıralım bunu. Ondan sonra valfimizi ekleyelim arkadaşlar. üçe iki bir valfe ihtiyacımız vardı. Buradan ben ne yaptım? E, kompresöre bağlantımı yaptım. üç nolu yeri e, susturucumu taktım çok fazla ses çıkartmasın diye. Ondan sonra geldim. Buraya çıkışımızı verdik. Burayı da ben arkadaşlar manuel olarak bir tane butonla da kontrol ettim. Ve yaylı sistemlere geri gelmesini sağladım. Çalıştıralım. Bunu geçen derste anlattığım için biraz hızlı geçiyorum. Diğer örneklerimizde arkadaşlar daha yavaş bir şekilde olacaktır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar basıl bıraktım, geri geldi. Bastım, ileri gitti, bırakınca geri geliyor. Şimdi arkadaşlar bir sonraki örneğimize geçelim. Bir sonraki örneğimizde e, diyor ki birden fazla tek etkili silindirin aynı anda kumanda edilmesi. Aslında bunlara aynı anda havanın verilmesinden bahsediyor. Onu yapalım. E, ürünü arkadaşlar C T R L C ve C T R L V ile kopyalayabiliyorsunuz. E, şöyle biraz daha ortalayalım sistemi. Şunu da mesela sağ tıklayıp rotate arkadaşlar. Şimdi şu an yüz seksen derece döndürelim. Döndürdük. Böyle kendiniz e, tasarımlar yapabilirsiniz.
Arkadaşlar bu şekilde bağlantımızı gerçekleştirdik. Şimdi üç tane e, tek etkili silindiri bağladım. E, iki nolu çıkıştan üçüne de birden aynı anda hava sinyali verdim. Bakalım e, sistemimiz nasıl olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane tek etkili silindirdeki işlemi nasıl yapıyorsam aynı şekilde üç tane silindiri de e, kontrol edebiliyorum. E, geçelim bakalım başka diğer örneğimiz neymiş, ona bakalım. Çift etkili silindirin kumandasına geçtik arkadaşlar. Bunu da geçen derste yapmıştık. Ee, arkadaşlar bunda önemli olan şöyle bir durum var. Ee, tek etkili silindirde e, en az e, üçe ikilik bir valf kullanabiliyorduk. Ama burada en az arkadaşlar beşe iki ya da dörde iki yön denetim valfi kumanda edilmesi gerekiyor. Şekildeki devrede beşe iki yön denetim valfi e, sakin konumunda, yani iç başlangıç konumunda e, diye detaylı bir şekilde anlatıyor. Yani basıldığı zaman butona ileri gidiyor. Daha sonra yay sistemiyle geri geliyor arkadaşlar. Şimdi bakalım bir de deneyelim, yapalım aynısını. Şuradan bunu durduralım. Bu üçe ikilik bir valfti arkadaşlar. Şimdi bunun yerine beşe ikilik bir valf kullanalım. Bir nolu yere kompresörü bağlayalım. Ve çift etkili silindirimizi buraya bağladık arkadaşlar. Getirdik. Şimdi arkadaşlar geçen dersimizde de anlattığım gibi e, burada arkadaşlar beşe iki valfte ne vardı? E, iki tane e, çıkışım vardı, bir tane girişim vardı. Şimdi bu çıkışlardan birini başlangıç konumundan ileriye gitmesi için kullanacağım. Diğerini de arkadaşlar geri gelmesi için kullanacağım. Yani şu anda gördüğünüz gibi hava akışı ne yönde? Başlangıç konumunda kalması yönünde. Ee, start'a bastığım anda bu ok işareti böyle gelecek ve buradan hava geçecek ve pistonum ileri gitmiş olacak. Şimdi buton ekleyelim bir tane. Karşı tarafa da bir tane yine yay ekleyelim. Şu şekilde gördüğünüz gibi burada eklenmiş oldu. OK dedik. Ee, çalıştıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar butona bastığım anda hava akışı şurada e, bu kanala geliyor ve ileri gidiyor. Bırakıyorum şu an. Yay sayesinde geri geliyor ve ne oluyor arkadaşlar? E, otomatikman ilk konumuna gelmiş oluyor. Yine aynı şekilde e, çift etkili silindir, birden fazla çift etkili silindirleri de e, kontrol edelim bu şekilde.
Biraz daha karışık olacak kablo sayımız fazla olduğu için. Şunu şöyle kaldıralım. Arkadaşlar bizim ilk bay şu aynı bağlamamız gerekiyor ki aynı hareketi yapsınlar. Ne yapmışlar arkadaşlar? Biz dört çıkışını e, ilk baştaki e, konumuna bağlamışız. Buradan da şöyle bir şey yapacağız. Bunu da arkadaşlar böyle bağlayacağız. Bunlar tamamen bir paralel bağlamadır. Şöyle bir bağlayalım. Şunu da alalım. Start'a bastığımız zaman arkadaşlar otomatikman üçü de aynı işlemi yapacaktır yine. Start'a basıyorum. üç tane pistonum aynı anda çıkışı veriyor. Bıraktığım anda yay sayesinde geri geliyor arkadaşlar. Bu yay olarak kullanmayabiliriz. Geçen derste de gösterdim. Bunu buradan buton şeklinde de kullanabilirsiniz. Daha net görebilmek için isterseniz. Start'a basıyorum tekrardan. Şu an benden ikinci bir e, şey bekliyor. Konum değiştirmek için bir sinyal bekliyor. Bunu da buradaki butondan sağlayacağım. Basınca arkadaşlar otomatikman geri gelmiş olacak. Şimdi arkadaşlar şu ana kadar e, yaklaşık olarak dört tane örnek yaptık sizinle. Şimdi e, bunlara birer tane daha ekleyeceğiz. E, ondan sonra bugünkü dersimizi bırakacağız. Bu örneklerimiz arkadaşlar şöyle olacak. E, demin de ilk yaptığımız örnek neydi? Tek etkili silindir normal kumanda ettik. Birden fazla tek etkili silindiri aynı işlevi yaptıran üç tane e, silindir haline getirdik. üç silindirin aynı, aynı yönde aynı hareketleri yapmasını sağladık. Aynı şekilde çift etkili silindir de ilk baştaki tek bir tane e, çift etkili silindir kontrol ettik. E, daha sonra üç tane de şurada gördüğünüz gibi aynı hareketi yapan silindir e, devre şemasını kurduk. Şimdi biraz daha bunlardan farklı olarak ilk önce e, tek bir tane tek iki tane tek etkili silindir arkadaşlar ya da üç tane tek etkili silindiri zıt yönlü çalıştıracak e, programı devre şemasını yapacağız. Ondan sonra da çift etkili silindirde zıt yönlü çalışma sistemini göstereceğim ve bugünlük dersimizi bitirmiş olacağız arkadaşlar. Başlayalım. Yani şimdi üç tane olursa kapımız biraz karışabilir. O yüzden e, bunu ikiye düşürdüm. Bunu da arkadaşlar yüz seksen derece ters çevirdim. Şöyle arkaya aldım. Bunu da şöyle arkaya aldım. Hatta sileyim, en baştan yapalım, kafanız karışmasın.
Şimdi arkadaşlar yine kompresörden geldim. Ben beşe ikilik valfime bağlandım. Dedim ki dört nolu çıkış. Ee, ben birinci pistonuma böyle bağlayayım dedim arkadaşlar. Şimdi bu birinci pistonun e, zıt yöne çalıştıracağım için arkadaşlar ben bunu birinci pistonun e, ileri gitmesi için verdi, verdiysem bu e, yeri, ikinci pistonun da arkadaşlar tam tersi olarak geri, yani kendi konumuna, başlangıç konumuna gelmesi için aynı hava yolunu vereceğim. Yani ne olmuş olacak? Bu sefer o geri gelirken o ileri gidecek. Aynı şekilde arkadaşlar şu ikiden de başlangıç konumuna gelmesi için verdiğim hava yolunu bu sefer de bunu da ileri gitmesi için vereceğim. Yani bir nevi bağlantıları e, ters yapmış oluyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Kafamız karışmasın. Şimdi çalıştıralım. Bu başlangıçta ileride, bu başlangıçta geride. Start'a bastığımda arkadaşlar bu ileri gidiyor, o geri gidiyor. Öbür start'a butona bastığım zaman ne yapıyor? Tam tersi durumuna geliyor. Ne yapmış olduk arkadaşlar biz şimdi? Hem aynı yöne çalışan silindirleri yaptık, hem de farklı yönde, zıt yöne çalışan silindirleri yaptık. Bir de bunu tek etkili silindirle yapalım ve bugünlük dersimizi bitirelim. Tek etkili silindirde zıt yöne çalışabilmek için arkadaşlar bu sefer üçe iki valf değil de arkadaşlar en az dörde iki ya da beşe iki bir valfe gerek var. Çünkü üçe iki valfte bir tane çıkışımız var. Ee, bir tek bir çıkışta da e, zıt yönü çalıştırma işlemi yapamayız. Dolayısıyla en az iki tane çıkışa ihtiyacımız olduğundan arkadaşlar bizim beşe iki valf ya da dörde iki valf kullanmamız gerekmektedir. Ben burada arkadaşlar beşe iki valf kullandım. Siz de isterseniz dörde iki kullanabilirsiniz. Buradan da arkadaşlar tek etkili silindir alıyorum iki tane. Bunu ters çeviriyorum. Bağlantımı <clears throat> yapıyorum arkadaşlar. Şöyle çevireyim. Arkadaşlar bunlara da susturucuyu takıyoruz. Şimdi devremizi çalıştırabiliriz. Birisi başlangıçta ileride, diğeri geride arkadaşlar. Ee, yalnız buraya buton eklememişiz. Bir dakika.
Bir tane buton ve yay, yay olmasın. Buraya da buton ekleyelim. Şimdi tekrardan çalıştıralım. Dediğim gibi baş, birisi başlangıçta ileride, birisi başlangıçta geride. Şimdi e, butona basıyorum. Arkadaşlar biri geri gidiyor, öbürü ileri gidiyor. Diğer butona bastığım zaman ilk konumlarına geri geliyorlar. Ee, arkadaşlar benim silindir konusunda anlatacaklarım bu kadar. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna, e, kanalı ta, e, bilgileri takip etmek için de arkadaşlar abone olursanız sevinirim. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.